Merhaba arkadaşlar, bir inceleme videosuna daha hoş geldiniz. Bu videoda en çok sorulan iki telefondan biri olan iPhone 11 ve Huawei P40'ı karşılaştırmasını yapacağız. Biliyorsunuz piyasada şu anda en çok satılan akıllı telefondan biri olan iPhone 11 ve maalesef Google sorunlarından dolayı az da olsa yine satan bir telefon olan Huawei P40'ı karşılaştıracağız. Özellikle kamera kısmı ve ekran kısmı, pil konusu ve diğer konularında karşılaştırmaya çalışacağız. Öncelikle tasarımdan başlamak istiyorum arkadaşlar. Bazı notlar aldım. O notlarda da size bilgi vereceğim. Konuya geçmeden önce arkadaşlar videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Kanala da abone olursanız çok sevinirim. Aynı zamanda iki tane çekiliş videolarımız var. O videoları da izleyip altına yorum yaparsanız çekilişe katılmış olursunuz. Ve arkadaşlar bu iki telefonun kutu açılımı da videoları da mevcut. Yukarıda kartlara bırakacağım. Oradan da kutu açılımlarını izleyebilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle tasarımdan bahsetmek istiyorum. iPhone 11 birçok renk modeli yer alıyor. Yani yeşil, kırmızı, beyaz, siyah. Zaten en çok satan renklerden bir tanesi yeşil ve siyah diyebiliriz. Huawei'de ise Türkiye'de sadece 3 renk satılıyor. Gri renk, elimizdeki gri renk, beyaz ve siyah renk. Tabii ki en çok tercih edilen renk gri renk. Yani tasarım olarak iPhone 11 bir tık daha iyi diyebilirim. Çünkü daha bir göz alıcı tasarım var. Özellikle bu arkadaki kamera dizilimleri çok iyi. Huawei P40'a geldiğimizde o da gayet premium havası veriyor. İkisinin de arka tarafta cam var. Yani camla korunuyor. Aynı zamanda alüminyum çerçeve yer alıyor ikisinde de. Arka tarafına baktığımızda yine iPhone 11'in kendi logosu var. Huawei'nin de alt tarafta logosu var. Biraz da yakından göstermiş olayım. iPhone'un da logosu yer alıyor. Huawei'nin de logosu yer alıyor. Hemen yan taraflara baktığımızda ise iPhone 11'de sessiz açma ve kapama düğmesi, ses açma ve kapama düğmesi, yani yükseltme ve alçaltma düğmesi yer alıyor yan tarafta. Huawei P40'ta baktığımızda ise sadece açma kapama düğmesi ve ses açma ve ses kısma düğmesi yer alıyor bu yan tarafa baktığımızda. Yine şeye geldiğimiz zaman ise diğer yan tarafa baktığımızda ise iPhone 11'de sadece kapama düğmesi yer alıyor. Burada Huawei'de ise bu tarafta herhangi bir fiziksel düğme yer almıyor arkadaşlar. Üst taraflarına baktığımızda ise yine herhangi bir tuş yer almıyor üst taraflara.
Alt tarafa baktığımızda ise iPhone 11'de stereo hoparlör olduğu için, yani çift hoparlör olduğu için burada bir hoparlör çıkışı yer alıyor. Aynı zamanda bir şarj girişi var. Lightning şarj girişi. Burada ise Huawei'de ise sadece tek hoparlör var. Burada bir ses çıkışı yer alıyor. Yan tarafta da yine SIM yuvası yer alıyor ve şarj girişi yer alıyor. Huawei'nin Android'lerde klasik olan USB-C ile şarj oluyor arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Evet arkadaşlar, tasarımda ön tarafa geldiğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi Huawei P40'ta ekranın içinde gömülü bir kamera var. iPhone 11'de ise çentikli bir kısımda kamera yer alıyor arkadaşlar. Şu şekilde yakından size göstermiş olayım. Şimdi tasarımı bitirdik arkadaşlar. Geldik ekrana. Ekran kısmına baktığımızda ikisi de 6.1 inç ekrana sahip ama iPhone 11'de şöyle yakından göstereyim. Yan tarafların kalın olmasından dolayı daha büyük gözüküyor. Ele daha büyük geliyor. Huawei P40 ise yan taraflar daha ince bir çerçeve olduğu için ele daha küçük geliyor diyebiliriz arkadaşlar. Ekran boyutları aynı. iPhone 11'de IPS LCD HD Plus bir ekran var iken Huawei P40'da Full HD Plus OLED ekran yer alıyor. OLED ekrandan dolayı şu anda gördüğünüz gibi daha canlı bir ekran yer alıyor Huawei P40'da. Şöyle biraz ışığı kısarsam çok fazla parlıyor kamerada. Evet, 11'de de biraz kıstım. Şöyle biraz daha yakından göstermiş olayım arkadaşlar. Ekrandaki piksel yoğunluğuna geldiğimizde ise Huawei P40'da 422 pp yer alırken iPhone 11'de 326 pp yer alıyor. Özellikle oyunlarda en çok dikkat çeken konulardan bir tanesi de ekran hız oranına geldiğimizde ekran yenileme hızı ikisinde de 60 Hz olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şekilde daha net anlaşılıyor. İkisinin video formatında açtım. Biri burada Huawei P40 varken burada iPhone 11, bir IPS LCD ekran, bu ise OLED ekran. Burada renk parlaklığının Huawei P40'da daha iyi olduğunu görebiliyorsunuz. Burada ise biraz daha cansız bir renk parlaklığı var. Ekran kısmından devam edelim. Yine 60 Hz olduğunu söyledik. Renk sayısına geldiğimizde ise arkadaşlar ikisinde de 16 milyon renk yoğunluğu var. Aynı zamanda ise arkadaşlar ekran çerçeve oranına baktığımızda Huawei P40'da %90.14 iken iPhone 11'de ise %89.45 diyebiliriz arkadaşlar. Evet, ekranı biraz daha size yakından göstermiş olayım.
Evet arkadaşlar, pil konusuna gelelim. Pil konusunda ise Huawei P40'da 3800 mAh varken 11'de ise 3100. Evet arkadaşlar, pil konusuna gelelim. Pil konusunda Huawei P40 3800 mAh batarya varken iPhone 11'de ise 3100 mAh'lik pil var. Hızlı şarj konusuna geldiğimizde ise Huawei P40 22.5 Watt hızlı şarj varken 11'de ise 18 Watt'lık hızlı şarj var. Huawei P40'da temassız şarj özelliği yok. Huawei iPhone 11'de ise bu özellik yer alıyor arkadaşlar. Kablosuz şarj özelliği var. Evet arkadaşlar, kamera kısmına geldiğimizde Huawei P40'da ana kamera 50 megapiksellik Leica optik kullandığı kamera. 11'de ise 12 megapiksellik kullanılan kamera. Yine ikinci kamera iPhone'da 12 megapiksellik ekstra geniş açı, Huawei'de ise 16 megapiksellik ekstra geniş açı kamerası yer alıyor. Huawei P40'da üçüncü bir kamera var, 8 megapiksellik. Bu zoom, yani yakınlaştırma özelliği sağlıyor. Hibrit zoom 10x'e kadar, hatta 30x dijital zoom da yapabiliyor. iPhone 11'de ise sadece 3x yakınlaştırma yapıyor. Daha önceki videolarda bununla ilgili de video çekmiştim arkadaşlar. Ön kamera kısmına geldiğimizde Huawei P40'da 32 megapiksellik bir ön kamera var. iPhone 11'de ise 12 megapiksellik yine bir ön kamera yer alıyor. Video kısmına geldiğimizde Huawei P40 30 FPS ve 60 FPS 4K video çekebiliyor. iPhone 11 ise 30, 60 ve 24 FPS 4K video çekebiliyor. Yine 1080'de 30 ve 60 FPS video çekebiliyor P40. 11'de aynı şekilde 30 ve 60 FPS video çekebiliyor. 720p'de yine video seçeneği yer alıyor. 60 ve 30 kare olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Kamera kısmında bu şekilde yine birkaç tane örnek fotoğraf da koymaya çalışacağım ve video da koymaya çalışacağım. İkisinin karşılaştırmasını yapmış olacağız. Video konusunda özellikle Huawei P40 daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Bence iPhone 11 ise video kısmında çok beğenmedim. Özellikle Huawei P40'ın mikrofonu gerçekten çok iyi olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Ama fotoğraf kısmına geldiğimizde iPhone 11 bir tık daha iyi P40'tan. Zaten DxOMark fotoğraf puanlamasına baktığımızda iPhone 11 119 puan almışken Huawei P40 112 puan olduğunu söyleyebilirim.
Evet arkadaşlar, gelelim işlemci kısmına. İşlemci kısmında iPhone 11'de Apple'ın A13 Bionic işlemcisi yer alıyor ve 2.65 GHz'lik bir hız var. Huawei P40'da ise Huawei Kirin 995G işlemcisi yer alıyor ve 2.86 GHz'lik bir hız var. Huawei P40'da 8 çekirdek yer alırken iPhone 11'de ise 6 çekirdekli bir işlemci yer alıyor. Aynı zamanda Huawei P40'da 6 GB'lık RAM yer alırken iPhone 11'de ise 4 GB'lık bir RAM yer alıyor. Hafıza seçeneklerine baktığımızda ise Huawei P40'da 128 GB ve 256 GB seçenekler yer alırken iPhone 11'de başlangıç olarak 64 ve 128 GB'lık hafıza seçenekleri yer aldığını söyleyebilirim. Yine Antutu puanına baktığımızda ise Huawei P40'ın 486.000 puanı varken iPhone 11'in 523.000 puan olduğunu söyleyebilirim. Yani hem kamera puanlamasında hem fotoğraf puanlamasında iPhone bir tık daha önde olduğunu söyleyebilirim. Ama ben video konusunda kesinlikle Huawei'yi tercih ettiğimi söyleyebilirim. Yani iki telefonu da yaklaşık olarak kullandım diyebilirim arkadaşlar. Evet, bir de ses kısmına bakalım arkadaşlar. Şu şekilde.
Şu anda videoya geldik. Benim Digifone dijital.
Bu P40'ın en yüksek ses seviyesi şu anda.
Merhaba arkadaşlar, bir video.
Bir de iPhone 11'de en yüksek sese bakalım.
Merhaba arkadaşlar, bir videoya daha hoş geldiniz. Bu videoda 1000 aboneye özel olarak çekiliş. Daha hoş geldiniz. Bu videoda 1000 aboneye özel gerçekleştireceğiz.
Evet, yani özellikle şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Huawei P40'da video ve kamera kısmı bence daha iyi ve ekran kısmı daha iyi. Özellikle OLED ekran olması. iPhone 11'de ise özellikle fotoğraf kısmı daha iyi ve tasarım olarak da biraz daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Ama ekran konusunda maalesef zayıf kaldığını söyleyebilirim. Çünkü IPS ekran biraz daha soluk bir ekran olduğunu söyleyebilirim. OLED ekran daha düşük olduğunu söyleyebilirim. Pil konusunda da yine arkadaşlar iPhone 11 daha bir tık daha iyi diyebilirim. Hatta 3110 mAh pil olduğu halde Huawei'de 3800 mAh'lik pil olduğu halde iPhone bir tık daha önde olduğunu söyleyebilirim. Bu da yine işlemciden kaynaklandığını söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, hemen kamera kısmına bakalım. Huawei P40'da 50 megapiksellik bir kamera varken iPhone 11'de 12 megapiksel bir kamera var. Fotoğraf çekip karşılaştırmasını yapalım. Gördüğünüz gibi iki tane fotoğraf çektik.
Video kısmına geldiğimizde ise Huawei P40'da 4K 30 FPS video çekebiliyoruz. iPhone 11'de de yine video kısmında da 4K 60, 30, 24, 30'da iki tane video çekelim mesela. Şu şekilde. Evet, iki tane de video çekmiş olduk. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Huawei P40 ve iPhone 11'i karşılaştırdık arkadaşlar. Özellikle bu iki telefon arasında kalanlar için umarım aydınlatıcı bir video olur. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda sorularınız olursa yorum kısmına bekliyorum. Ve bana destek olmak için kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.